Müslümanlar da kendi kimliklerini, varlıklarını, düşüncelerini karşı tarafa, diğer toplumlara, diğer düşünceden olan insanlara aktarırken adeta düşüncelerini, inançlarını tahkim eden bir duruma Müslüman toplumu ulaştırmış olması münasebetiyle çok önem arz etmekte. Camimizin hem estetik tarafı var, burası çok kıymetli bir dönüm noktası diyoruz. Ayrıca işlevsel tarafı da çok önemli. Camimizde ibadetlerin yanında diğer bir sürü manevi aktiviteler, kültürel aktivitelerin yapılması için hazırlanan zeminimiz kültür merkezi. Bizim için cami kadar kıymetli olan bir merkez. Orada Müslüman toplumun dini, sosyal, kültürel, manevi, zaman zaman estetik zevklerini tatmin edebileceğimiz bir altyapı olması hasebiyle bizim için çok önemli bir vitrin, bir medeniyet vitrini diyebileceğimiz bir nokta. Şu cümleyle bu noktayı tamamlamak isterim.